Şimdi madem Bediüzzaman açıldı, sen sorarsın diye ben bir kitap getirdim.
Atatürk'le tartışması değil mi? Geçtiğimiz günlerde yapılan
Evet, evet, bunu da söyleyeyim, ondan sonra bir şiir okuyayım. Bak, onun beyannamesini ben 66 senesinde, 2011'deyiz.
filmde.
Beyannamesini harfiyen buraya aldım. Sarıklı Mücahitler isimli kitabıma. Mustafa Kemal'le münakaşalarını aldım. Bu filmde anlatılan doğru değil. Mustafa Kemal'le bayağı şiddetli münakaşa etmiştir. Şimdi hiç kimsenin, Nurcuların da bilmediği bir şey anlatayım. Biz Eskişehir askeri cezaevinde Hüsrev Altınbaşak'la bir odanın içinde 4 ay beraber yattık. 4 ay. Ondan çok şey öğrendim. Ehli takva bir zat idi. Makamı cennet olsun. Şimdi onları söylemeyeceğim ama öyle bir adam ki ben iddianamesinde gördüm, savcı çıkarmış. Hüsrev öyle bir kahramandır ki diyor Said Nursi merhum. Risale-i Nur'da istediği tadilatı yapar. Bana bu münakaşayı anlattı ama ben bunu yazmıştım. O Risale de elimde, buraya koymuştum. Dedi ki bunun bir devamı var. Sana onu söyleyeyim dedi. Bu münakaşadan sonra karar verdi ki Mustafa Kemal'e hançerlesin. Bak bu Nurcular bile bilmez. Onun kemerinin arasında hançeri duruyordu. Ankara'ya da böyle gitti. Ulus'ta şimdiki heykelin olduğu yerde kendisi anlatmış Hüsrev Altınbaş'a. O da bana askeri cezaevinde hapiste anlattı. Hançer kucağında, heykelin olduğu yerde yetişmiş arkadan, hançeri çekmiş. Vuracak arkadan. Haberi yok Mustafa Kemal'in. Daha öyle Atatürk Matatürk olmamış, putlaşmamış. Diyor ki devrin kutbunu gördüm. Yapma dedi. Anladım ki bu ahir zaman fitnesidir. Vaki olacak. Ben aradan çıkayım, çekileyim. Doğuya gittim. Şimdi dikkatini dağıttın. Şeyin adını unuttum. Bir dağda bir mağara var. Oraya çekildi. Ondan sonra çıkarım bu tahribatı düzeltmek için. Kararıyla çekildi. Zerek Dağı eteğinde bir mağaraya çekildi. Şeyh Said isyanı olunca karışırsa iş büyür diye onu batıya hicret ettirdiler. Demek ki devrin kutbunu gördüm, yapma. Demek ki millet müstahak olmuş.